Aslı polis çocuklar hadi ben hazırım, işe gidiyorum.
Ay Kerem aşkım kahvaltını yap.
Doğru, kahvaltımı yapayım, işte kahvaltım bu.
He babacım o yediğin de ne? O kahvaltı değil ki.
Bebek polis oğlum benim kahvaltım da bu işte. Böyle kaslı olmamın sebebi bunu yemiş olmam.
Vay canına, yani onu yediğin için mi kaslı oluyorsun babacım?
Evet ama siz çocuklar sakın bunu yemeyin, tamam mı? Bu yetişkinler için.
Ay evet bebek polis, baban doğru söylüyor. Çocuklar için çok zararlı.
Evet sakın benim yediğim gibi benim kahvaltımdan yemeyin.
Ama babacım.
Aması maması yok, bu yetişkinler için, çocuklar için zararlıdır. Sakın yemeyin, tamam mı?
Tamam tamam merak etmeyin, ben ondan yemem zaten.
Nom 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 nom. Neyse ben gidiyorum bakalım canım ailem, hadi görüşürüz.
Ay çocuklar ben de biraz dinleneyim, sakın yaramazlık yapmayın. Tamam tamam sen dinlen anneciğim, ben buradayım kardeşimle birlikte. Ay çok yoruldum, gidip dinleneyim. İşte annem de babam da gitti. Şimdi o protein tozundan yiyebilirim. Babam her gün bundan yiyor ve çok kaslı, çok güçlü. Eğer ben de gizlice ondan yersem çok kaslı olabilirim.
He, abi onu sakın yeme. Babam sana yasakladı.
Zeynep sakın bundan gizlice yediğimi kimseye söyleme, tamam mı?
Ama abi babam sana ondan yememeni söyledi.
Sen boş ver babama, gizlice yiyeceğim, kimsenin ruhu bile duymayacak. Evet şimdi şuraya gelelim, hoppa işte burada.
Abi dur, zararlı, yeme sakın onu.
Sen karışma Zeynep, kimseye de söyleme. Gizlice yiyeceğim bunu. Nom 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 nom. Oh tadı da gerçekten harikaymış. Nom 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 nom.
He, abi yapma, bu yaptığın çok tehlikeli.
Oh be yedim, kendimi çok güçlü hissediyorum.
Oha abi ne oldu sana, çok kaslı oldun.
Hı, kaslı mı oldum? İşe yaradı. Aynı babam gibi kaslı oldum.
Babam seni görünce çok kızacak abi.
Merak etme bir şey olmaz. Sonunda hayallerim gerçek oldu. Kaslı oldum. Babamın protein tozunu içmek çok iyi bir fikirdi. Şuna bak, kaslı oldum.
Gerçekten de çok güçlü görünüyorsun abi.
Bana bak küçük kardeşim, o şeyi gizlice yediğimi kimseye söyleme, tamam mı? Ben şimdi gidiyorum okula.
Tamam abi merak etme, kimseye söylemeyeceğim.
Protein tozu sadece 2 saat etkili.
İşte bu be, çok kaslıyım. Kapıdan bile zor sığıyorum resmen. <laughs> Şimdi gidip okuldakilere gününü gösterebilirim. <laughs> İşte demek oradasınız. Kaslı bebek polis geliyor, açın yolu. Vay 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 gençler, ne yapıyorsunuz?
Vay ula oğlum bu bebek polis değil mi? Ne olmuş oğlum buna?
Hı, bebek polis kardeşim sana ne oldu böyle?
Ne oldu? Bir şaşırdınız. Beni böyle kaslı görmeyi beklemiyordunuz değil mi?
Oha oğlum, ne yaptın sen Öyle çok kaslı olmuşsun.
Vay ula oğlum, bu üçümüzü birden döver, buna ne olmuş böyle?
Evet doğru bildin. Üçünüzü de tek yumrukla bayıltabilirim.
Aman abi, biz sana bir şey yapmadık, ne olur bizi dövme bebek polis abi.
Evet ya abi, bizi ne olur dövme.
Aferin aferin. Bundan sonra ben sizin abinizim. Bana abi diyeceksiniz. Şimdi çıkartın bakalım cebinizdeki harçlıkları. Bütün paranızı bana vereceksiniz.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Hı, bütün paramızı mı? Neden?
Çünkü ben öyle istiyorum da ondan.
Ama paramızı sana verirsek biz ne yapacağız? Açlıktan ölürüz.
Bana bak koçum, açlıktan mı ölmek istersin yoksa dayaktan mı? Hemen şimdi paralarınızı bana vermezseniz üçünüzü birden burada döverim. Bundan sonra her gün harçlıklarınızı getirip bana vereceksiniz, anladınız mı?
Vay ula oğlum, önceden biz haraç keserdik, şimdi bizden haraç kesiyorlar.
Yapacak bir şey yok, bizim gücümüz buna yetmez. Vereceğiz paraları.
Aferin aferin, akıllı olun bakalım.
Of ya, bütün paramız gitti.
Evet çocuklar, dersimize hepiniz hoş geldiniz bakalım.
Hoş bulduk öğretmenim.
Hoş bulduk öğretmenim.
Wow, bebek polis evladım, sana ne oldu böyle? Ayı gibi olmuşsun, ayı.
Evet öğretmenim, söylemesi ayıptır, biraz kas yaptık.
Aferin evladım, aferin. Evet çocuklar, bugün bildiğiniz gibi sözlü yapacağım. Sözlüğünüzde güzel notlar almak istiyorsanız doğru cevapları vermeniz gerek. Doğru cevapları verenler benden para kazanacaklar.
Zaten bütün paramızı bebek polise kaptırmıştık. Biraz doğru cevap verelim de para kazanalım.
Aynen aynen, biraz para kazanalım.
Şimdi hazırsanız sorularınız geliyor.
Ula oğlum Efekan, bana bak bakayım sen.
Hı, ne oldu bebek polis?
Bana bak oğlum, soruların cevaplarını bana söyleyeceksin. Bana kopya vereceksin, anladın mı?
Hı, kopya çekmek suç. Baldi yakalarsa çok kötü döver.
Bana bak oğlum, ya bana kopya verirsin ya da ben seni çıkışta pataklarım.
Of ya of, tamam kopya vereceğim sana.
Evet sucuklar, söyleyin bakalım 5 kere 5 kaç eder?
5 kere 5 cevabı söyle Efekan, cevabı söyle.
5 kere 5 25 eder.
Evet, yok mu cevap verecek? Para kazanmak isteyen yok mu?
Öğretmenim cevap veriyorum, 5 kere 5 25 eder.
Wow, bebek polis evladım, şaşırtıyorsun beni. İlk kez doğru cevap verdin.
Of ya, cevabı ona ben söyledim. Benim sayemde bildi.
Aferin Efekan, bundan sonra bütün soruların cevaplarını bana vereceksin. En çalışkan öğrenci ben olacağım.
Hı, ama biz ne olacağız?
Bana karşı gelme, dayak yersin ona göre.
İkinci kelimemiz geliyor. Söyleyin bakalım. Ekşi bir meyve söyleyin.
Hı, söyle bakalım cevabı hadi.
Ben bilmiyorum, kopya ver çabuk.
Of ya tamam, erik ekşi bir meyvedir.
Evet çocuklar, hadi kendi aranızda ne fısıldaşıyorsunuz? Söylesenize cevabı.
Öğretmenim, Efekan benden kopya istiyor. Cevap erik.
Wow, doğru cevap. Aferin bebek polis. Ayrıca Efekan, demek benim dersimde kopya istersin öyle mi?
Hı, hayır öğretmenim, yalan, iftira.
Seni ergele seni. Senin babanla görüşeceğim.
<laughs> Keriz Efekan.
Of bebek polis ya, of, neden yaktın beni?
Öğretmenim, yemek saati gelmek üzere. Ne zaman çıkacağız?
Ay evet öğretmenim, çok acıktık.
Evet çocuklar, haklısınız. Yemek saati gelmiş. Herkes yemekhaneye. Yemek saatinden sonra tekrardan burada görüşürüz.
Oh be, çok acıkmıştım zaten. Şimdi güzel güzel yemekler yiyeceğim.
Evet çocuklar, hoş geldiniz. Hangi yemekleri istersiniz bakalım? Bugün menümüzde çok güzel yemekler var. Resmen parmaklarınızı yiyeceksiniz çocuklar.
Allah, bugünkü yemekler çok güzel zaten, karnım da kurt gibi acıkmıştı, hepsinden alacağım.
Oh be, şöyle güzel bir ziyafet çekelim. Zaten kurt gibi acıkmıştım. Bütün yemeklerden aldık.
Aynen öyle oğlum, şu yemekleri yiyelim haydi, sonra da dışarıda oyun oynarız.
Evet karnımızı bir doyuralım da sonra futbol oynarız. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Hop gençler, ne oluyor bakayım burada? Durun bakayım siz şöyle.
Hı, ne oluyor ya bebek polis, neden masaya çıktın?
Ben kendi yemeğimi yedim. Hepsini bitirdim.
Afiyet olsun.
Ama doymadım. O yüzden sizin yemeklerinizi de ben yiyeceğim.
He, bizim yemeklerimizi de mi yiyeceksin?
Aynen öyle. Bırakın yemekleri. Hepsini ben yiyeceğim. Bırakın dedim.
Ama zaten bugün paramızı da aldın, yemeğimizi de mi alacaksın?
Oğlum siz benim bu kaslarımı görmüyorsunuz galiba. Vermiyor musunuz şimdi siz?
Ula oğlum bu kesin bizi çok fena döver yine, biz verelim yemeklerimizi.
Ama biz aç kalırız, açlıktan ölürüz.
Evet ya, ne olur yemeklerimizi alma ne olur.
Bırakın dedim yemekleri. Hepsini ben yiyeceğim. Bırakın.
Ula oğlum bunu var ya bir gün var ya öyle bir döveceğiz ki.
Nasıl döveceğiz görmüyor musun? Üçümüzü de döver bu, çok kaslı.
Ha şunu bileydiniz. Hadi bakalım bırakın yemekleri.
Of ya, bütün yemeklerimiz gitti.
Hı, ne oluyor lan? Kaslarım gitti sanki. Ne oluyor bana?
Hı, işte kasları gitti. İlacın etkisi bitmiş olmalı.
Eyvah, içtiğim ilacın etkisi bitti galiba. Eski halime geri döndüm.
İşte şimdi ayvayı yedin oğlum, biz artistlik yapıyordun, gel bakayım sen buraya.
Aynen öyle, kaslarının hepsi gitti. Hadi dövelim şunu, intikamımızı alalım.
Sen bize demek artistlik yaparsın ha. Demek benden kopya istersin. Gel bakayım buraya.
Demek paralarımızı alırsın ha, kasların gitti, şimdi ne yapacaksın oğlum?
Arkadaşlar siz yanlış anladınız beni. Ben şaka yapmıştım, şaka.
Biz de sana küçük bir şaka yapalım. Bakalım ne oluyor. Gel buraya.
Aha durun, vurmayın. Ne yapıyorsunuz ya? Durun ya, vurmayın, vurmayın.
Aa!
Bize artistlik yapmayacaktın oğlum, kasların gitti işte, böyle döveriz adamı biz, gel lan buraya gel.
Kaslıyken artistlik yapıyordun. Kasların gitti. Ne oldu şimdi? Gel bakayım sen buraya. Gel gel.
Aa, adam öldürüyorlar, adam öldürüyorlar, yetişin.